Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile için almış olduğum kulaklık olan Logitech G üç yüz otuz ikiyi tanıtmak istiyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzdan kulaklığımız, bir adet de dönüştürücümüz, dönüştürücümüz çıktı. Ee, bilgisayara, PlayStation'a ve Xbox'a uyumlu. Aynı zamanda üç milimlik jack girişiyle kolayca hem telefonumuza hem de tabletimize takabiliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar, şu anki ses kaydını Logitech G üç yüz otuz ikinin mikrofonuyla yapıyorum. Ses kalitemiz de böyle. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı bir de oyun içinde deneyelim. Bootcamp'e atlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu kulaklıkta en sevdiğim özellik şu kenarları gerçekten çok yumuşak. Yani kulağınızı hiçbir şekilde acıtmıyor. Yani uzun saatlerde oyun oynamak için gerçekten çok iyi. Şimdi bakalım ses kalitesi olarak nasıl olacak. Şöyle bootcamp'e doğru bir inişimizi gerçekleştirelim. Yani dediğim gibi e, zaten açıklamalar kısmına linkini koyarım. Hepsi buradan aldım kulaklığı. Şu an ya, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz yetmiş liralık bir fiyatı var. Ya bence uygun. Niye? Çünkü profesyonel oyun kulaklıklar arasında en, en uygun ve en kalitesi bu diye düşünüyorum. Kesinlikle. Bayağı bir araştırma yaptım ben de. Kulaklık elime geldi ve direkt böyle bir şey yapmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir hızlıca bootcamp'e atlayalım. Hemen kulaklığımızı da bir takalım. Ölebilirim. Zaten bu gameplay videosu değil. Bakalım kulaklık bize gerçekten ses kalitesini sunabiliyor mu? Şöyle bir inişimizi yapalım. Kimse gelmedi mi? Aha, geliyorlar. Evet, silah yok.
M dört ne diyor ya? Şu an gerçekten sesler çok güzel geliyor. Aha solumda. Atladı. Aşağıda. Gerçekten sesler çok güzel ya. Önümde. Şurada. Oh, bu da öldü. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten kulak kalitesi çok iyi. Yani ses açısından hiçbir şekilde rahatsız olmazsınız. Ve şöyle uzanım, uzun kullanımlarda kesinlikle kulağınızı rahatsız etmiyor. İçeride. Sağ tarafta. Merdivenden. Hadi bakayım önüme çık. Cidden çok iyi ya. Hiç can da basmıyorum. Bir ölsem de bitirsem. Aşağıda. Gel bakalım. Arkadaşlar ya. Gameplay videosu çeksem hemen ölürüm. İnceleme videosu çekiyorum diye. Önüme çıkacak. Heh, öldüm sonunda ya. Şöyle yavaş yavaş videoyu da kapatalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten çok güzel bir kulaklık. Ses kalitesi de gerçekten çok iyi. Daha önce soranlar olmuştu hangi kulaklığı kullanıyorsun diye. Ben daha önceden e, Apple'ın orijinal kulaklığını kullanıyorum. Yaklaşık üç seneden beri bu kulaklığı kullanıyorum. Şuralarında böyle yırtılmalar falan olduğu için artık bir kulaklık alayım dedim. Ben de uzun araştırmaların sonucunda bu kulaklığı almayı tercih ettim. Ee, aynı zamanda üç buçuk milimetrelik jack girişiyle hem telefona hem tablete hem bilgisayara kolayca uyum sağlayabiliyor. Ee, Hepsi burada da normalde kulaklığın fiyatı beş yüz lira. İndirim yapıldı ve üç yüz yetmiş liraya kadar indi. Ben de hiç kaçırmadan direkt almayı tercih ettim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, ses kalitesi olarak gerçekten çok iyi. Mikrofonuna da atacağım mikrofon kalitesini. Sizin için önemli olan sadece, e, uzun kullanımlarda kulağınızı rahatsız etmemesi ve şu gördüğünüz pamuksu yapıyla, aslında pamuk da değil ama gerçekten çok yumuşak bir şey. Ses kalitesi dediğim gibi çok iyi. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatmak istiyorum. Kanalımda her gün gameplay videoları oluyor. Siz de kanalımı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.